Bu dersimizde hadis rivayetindeki adap konusunu işleyeceğiz. Bu dersi dinlediğinizde hadislerin ne kadar sağlam bir şekilde ulaştığına bir daha ikna olacaksınız. Hadis rivayetinde bir kısım esaslar var ki bunlara adap denir. Bu adaplar hadisin doğru olmasını sağlamak içindir. Adaplardan bir kısmı şöyledir. bir. Ravi icazet sahibi olmalıdır. Bir ravi şeyhinden almış olduğu hadisleri nakledebilmek için şeyhinin iznine muhtaçtır. Hadis ilminde şeyh, ravinin kendisinden hadis aldığı hocasıdır. Şeyh tabirini tarikattaki şeyh ile karıştırmayalım. Eğer şeyhinin izni yoksa ravi hadis rivayet edemez. Bu icazet şeyhten öğrenilmiş olan hadislerin tekrar şeyhe arz edilerek aslına uygun olup olmadığının kontrol edilmesinden sonra şeyh tarafından verilir. İkinci adap, ravi hadisi kendi yazdığı nüshadan nakletmelidir. Kendi nüshasını bırakıp şeyhinin aslından veya şeyhinden yazılmış başka bir nüshadan rivayet etmek isterse bu caiz değildir. Çünkü bu durumlarda, bu nüshalarda işitmediği bazı hadisler bulunabilir. Bunları naklederse işitmediği halde şeyhine nispet ederek hadis rivayet etmiş olur. Bu da caiz olmaz. Üçüncü adap, ravinin hadisi ezberlemiş olması gerekir. Zira haberi olmadan kitabına hile karıştırılabilir, bir şeyler sokulabilir. İmam-ı Azam ve İmam Malik'e göre ravinin ezberden rivayet etmediği bir hadisle bir hükme delil getirilmez. İmam Malik Hazretlerine güvenilir olduğu halde hadisini ezberlememiş kimseden hadis alınır mı diye sorulunca İmam Malik hayır cevabını vermiş. Bu sefer bu hadisleri dinlemiştim diyerek bir kitap gösterse diye sorulmuş. İmam Malik şöyle demiş: böylesinden de alınmaz. Kendisinden habersizce kitabına bazı şeyler ilave edilmesinden korkar. Dördüncü adap, bir kimse kendi işitmiş olduğu hadisleri yazdığı bir kitapta yazdığını hatırlayamadığı bir hadise rastlarsa bunu rivayet edebilir mi diye bir mesele ortaya çıkmış. İmam-ı Azam Hazretlerine göre o hadisi hatırlamadıkça rivayet etmesi caiz değildir. Çünkü hadis başkalarınca kitaba sokuşturulmuş olabilir.
Alimlerin hadise duyduğu saygıyı gösteren bir adap da hadis-i şerifi aynı kelimelerle rivayet etmeye çalışmalarıdır. Hadisi Peygamberimizin ağzından çıktığı şekilde rivayet etmenin ehemmiyetinde bütün alimler müttefiktir. Bile bile hadiste değişiklik yapmak, kelimeleri çoğaltıp eksiltmek ve emsaliyle değiştirmek caiz değildir. Umumi prensip bu olmakla birlikte mananın aynen korunması şartıyla hadisin değişik kelimelerle rivayet edilebileceğini söyleyen alimler de olmuş. Bu çeşit rivayete rivayeti bil mana denir. Rivayeti bil manayı kabul edenler de çok sıkı kayıtlar ve şartlarla bunu caiz görmüşler. Hadis rivayetinde daha başka edepler de var. Biz bu kadar ile yetinelim. Bunlarla şunu göstermek istiyoruz. Hadis rivayet etmek öyle kolay bir iş değil. Birçok şartlara bağlanmış ve birçok süzgeçten geçmiş. Şeyhinden icazeti olmayan rivayet edemiyor. Başkasının nüshasından rivayet edemiyor. Ezberlemediği bir hadisi rivayet edemiyor. Kitabına yazdığı ancak yazdığını hatırlayamadığı bir hadisi rivayet edemiyor. Rivayeti Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ağzından çıktığı şekliyle yapmaya çalışıyor. Bazı kelimelerin değiştirilmesi birçok şarta bağlanmış ve daha bunlar gibi birçok edep var. İşte hadisler bizlere böyle katı kurallar işletilerek gelmiş. Bu şekilde bizlere ulaşan hadislerden şüphe etmek ehli ilmin ve aklın işi değildir. Allah'a emanet olun.